Çözüm Merkezi'ne hoş geldiniz. İsmim Nilüfer. Size nasıl yardımcı olabilirim?
Çözüm Merkezi'ne hoş geldiniz. İsmim Nur. Size nasıl yardımcı olabilirim?
Torpilli telefon numarası, torpilli hat. Niye torpilli? Çünkü ben de bir talebim olduğunda, vatandaşım benden istediği bir şey olduğunda 222 70 00 arayıp ben de oraya söylüyorum. Bundan dolayı torpilli hat diyoruz. 222 70 00'a herkesin rahat ulaşabileceği, herkesin belediye ile olan taleplerini bu hat üzerinden yönetebileceği bir telefon numarası. Ya Kocasinan Belediyesi'nde birine ulaşsam da şu işimi yaptırsam mı gibi bir kaygı da değil, bir telefonla Kocasinan Belediyesi'nin bütün birimlerine ulaşabileceğiniz, herkese eşit şekilde ulaşım hakkı veren, hizmeti vatandaşın ayağına götüren bir iletişim hattı. Ve burası çözüm merkezi deyince ilk kurulduğunda farklı yorumlara sebep olmuştu ama her seferinde üzerine basa basa söylüyorum. Burası bir iletişim hattı. Vatandaşla belediye ile arasında, vatandaşla belediye başkanları arasında bir iletişim hattı. Takdir edersiniz ki 1,5 milyonluk bir şehirde yaşıyoruz. Gayet büyük bir coğrafyada hizmet veriyoruz. Kocasinan bölgesi için söylüyorum. Ve her geçen gün de taleplerin farklılaştığı, beklentilerin daha da yukarıya doğru yükseldiği bir çağda, bir dönemde bizim teknolojiyi çok iyi şekilde kullanıp, teknolojinin imkanlarından iyi şekilde istifade edip vatandaşa da taleplerini çok hızlı bir şekilde yerine getirmemiz gerekir. Bundan dolayı da bizim için iletişim kanalı diyoruz. Evet, bu hatta çözüm merkezine nasıl ulaşabiliyoruz? Hep sıkça söylediğimiz telefonla 222 70 00. Bu telefon birincisi. İkincisi yüz yüze. Yok, ben geleneksel yöntemlerle illaki geleceğim, derdimi anlatacağım, bu şekilde çözüm bekliyorum diyorsanız yüz yüze de hemen dışarıdaki salondaki çözüm merkezimizdeki arkadaşlar da aynı şekilde yüz yüze taleplerinizi alıyor. Klasik yöntemlerle dilekçe usulüyle vermiş olduğunuz dilekçelerde yine çözüm merkezi üzerinden belediye işlemlerine dahil olmuş olabiliyor. Böyle bir güçlü altyapıyı kendi personelimiz tarafından yaptığımız, bizim çalışma arkadaşlarımızı yapmış olduğunu bir kez daha vurgulamak isterim. Yerli ve milli olan bir yazılım. Tamamen Kocasinan Belediyesi bilgi işlemde çalışan bilgisayar mühendisi arkadaşlarımızın yapmış olduğu yazılımla biz bu işi yürütüyoruz.
Komşu şikayeti olarak kaydınızı oluşturalım. İsimsiz olarak oluşturuyorum kaydınızı. Hangi mahalleden arıyordunuz? Cadde, sokak.
748. Sokak dediniz, doğru mudur? Kapı numaranız? Sistem üzerinden oluşturup zabıta ekiplerini yönlendiriyorum beyefendi. Konuyla ilgili zabıta ekiplerimiz gerekli incelemeleri sağlayacaklardır. Rica ederim, iyi günler diliyorum.